Eğitim öğretimde fırsat eşitsizliği had safhaya ulaştı. Eğitim öğretimin bütünlüklü yapılabilmesi için öncelikle öğrencinin sağlığı, öğretmenin sağlığı ve okulun fiziki koşullarının yerine getirilmesi gerekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nı defalarca uyardık. Şimdi bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi vasıtasıyla Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'a iki sorumuz var. Bir, pandemi süreci devam ediyor. Yüz yüze eğitim öğretim başladığı günden bu yana kaç öğretmen pozitif, kaç öğrenci pozitif vaka oldu? İl il bunun sayısı sizde mevcut mu? İkinci sorumuz ise şudur. Yüz yüze eğitim öğretime devam etmeyen, kaygısından dolayı gelmeyen öğrenciler zorla sınava sokuldular. Bu öğrencilerden kaç tanesi pozitif, öğretmenlerden kaç tanesi pozitif? Yani yüz yüze eğitim öğretimin sağlık açısından bize maliyetinin ne olduğunu öğrenmek istiyoruz. Bunun için verdiğimiz soru önergesine Milli Eğitim Bakanlığı'nın 15 gün içerisinde yanıt vermesini bekliyoruz. Ama bugüne kadarki uygulamadan bu süre zarfında sorularımıza yanıt verilmediği için kamuoyuyla bu sorularımızı bir kez daha paylaşmak istedim.